Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Beyefendi ve kıymetli protokolümüz şu anda salonumuzu teşrif etmişlerdir. Kendilerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz buyuruyor ki ve enkihul eyyama minkum. İçinizden bekar olanları evlendiriniz. Bu ayeti kerime esasında bizim şu an yapmış olduğumuz bu faaliyetle ayeti kerimenin gereğini yerine getiriyoruz. Vazifeyi Cenab-ı Hak yetkililere, büyüklere, hayır sahiplerine, elinde imkan olanlara veriyor. Yani çocuklarımızı evlendirme konusunda, yuvalarını kurma konusunda cemiyete vazife veriyor Rabbimiz. İşte bu akşam Mehir Vakfımız, Diyanet Vakfımız, Valiliğimiz, belediyemiz, Büyükşehir Belediyemiz, vakıflarımız, hayır sahiplerimiz bu ayeti kerimenin emrini yerine getiriyoruz. Hepimiz birlikte. Allah hepsinden razı olsun. Düşünebiliyor musunuz? Ülkemizde yüzlerce, belki binlerce vakıf var, dernek var, sivil toplum kuruluşları var ve on binlerce hayır sahibi var. Buradan açıkça ilan ediyorum. Yaptığımız hayırların en büyüğü bana göre bir yuva kurmaktır, yuva. Bu yıl aile yılı. Bizim zenginliğimiz genç nüfusumuz. Genç nüfusumuzun azalmaması lazım. Böyle bir tehlike var. Bu tehlikeyi inşallah hep birlikte millet olarak, devlet olarak el birliğiyle aşacağız inşallah. Bütün tedbirler Bu yönde alınıyor. Devletimiz, kurumlarımız, bakanlıklarımız el birliğiyle aileyi koruma noktasında, ailemizi geliştirme noktasında elimizden geleni yapıyoruz. Vakıflarımız, derneklerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız, müthiş bir farkındalık oluştu. Müthiş bir duyarlılık oluştu. İnşallah bu yıl bu duyarlılığı daha da artıracağız. Biz Diyanet İşleri Başkanlığı olarak 90 bin camimiz var. 90 bin camimizde bir cuma günü 22 milyon insan sadece camilerde bizim hutbelerimizi dinliyor. Hutbelerimizde milletimizi ilgilendiren konulara parmak basıyoruz. Bu yıl inşallah aile konusunda çok daha fazla hutbe hazırlayacağız. Çok daha fazla kürsülerden, mihraplardan irşat faaliyetlerinin içine aile konumuzu koyacağız inşallah. Sizlerin bu evliliğinizin, nikahınızın gerçekleşmesinde emeği geçen bütün kardeşlerimizden Allah razı olsun diyorum. Cenab-ı Hak hepinize mutluluklar ihsan eylesin inşallah.
Sayın Diyanet İşleri Başkanımız, Sayın Valimiz, kıymetli Hazirun. Öncelikle Mehir Vakfımızın ve valiliğimiz, belediyemiz birlikte düzenlediği bu toplu nikah merasimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatice Halkan Hanımefendi hiç kimsenin baskısı altından kalmadan kendi özgür iradenizle Mehmet Gönültaş Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet hocam. Evet, sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Şahit oldum. Cenab-ı Hak iki cihan saadeti nasip eylesin inşallah.
Evet, şimdi dördüncü çiftimizi burada nikah merasimini gerçekleştireceğiz. Dördüncü çiftimizi ben yavaş yavaş...
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Güzel anıdan, güzel fotoğraf çekiminden sonra çiftlerimizin hediyelerini, takılarını takdim edeceğiz. Görevli arkadaşlar. Evet, çiftlerimizin takılarını ve hediyelerini takdim ettikten sonra programımız devam edecek. Evet, Mehir Vakfı Başkanımız Efendim.